Merhaba değerli izleyenler. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burçin Tellioğlu. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Bugün ülkemizin güzel şehri Eskişehir'de Canes Car Servis'teyiz. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Caner Topkaya Beyefendi bulunmakta. Merhaba Caner Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyiz. Şükür, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için tekrar teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Elbette değerli faaliyetlerimize geçeceğiz. Çok sağ olun ama geçmeden önce bizlere, izleyenlerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ben Caner Topkaya, evli iki kız çocuk babasıyım. otuz üç yaşındayım. Ee, otomotiv sektöründe on dördüncü senemiz, on beşe doğru gidiyoruz. Ee, fakat otomotiv sektörüne girdiğimizde sadece otogaleri işi yapıyorduk. Daha sonradan Eskişehir'e geldikten sonra, e, böyle bir, e, işleme başladık. iki bin yirmi yılından beri böyle bir faaliyetteyiz. E,
Otobakım üzerine mi çalışıyorsunuz? Hizmetleriniz nelerdir markanız olarak?
otomotivle alakalı otoservis anlamında bir arabanın ihtiyaç duyabileceği her şey bizde mevcut. Yani A'dan Z'ye bir servisiz biz, özel servisiz.
Çok güzel.
Ee, yani biz müşterilerimizi elimizden geldiğimizce, e, memnuniyetle ayırmaya hedefleyen bir firmayız. Ee, ben Eskişehir'e geldiğimde bu sanayide çok zorluklar yaşadım Eskişehir sanayisinde. Yaşadığım bu zorlukları müşterilerimin yaşamasını istemediğim için, e, elimizden geldiğince uygun fiyat, e, kaliteli parça, orijinal parçaları kullanmaya, e, çalışıyoruz.
Hı hı. Harikasınız. Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz Caner Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Tekrar sağ olun.
Sevgili Trend Sektörü izleyicileri, bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.